Muhammed Esad Erbil'i Mektubat doksan yedinci Mektup. Hadid Suresinin Fazileti. on bir Eylül üç yüz yirmi bir tarihli yüksek ilminizin saf ve temizliğini gösteren ihsan dolu mektubunuz elime ulaşarak mutluluk ve saadet veren bir dille okundu. Muvaffak olmanız hakkındaki hayır dualarım tekrar tekrar arz edildi. Hak Teâlâ Hazretleri tarikat bakımından görülen himmet ve gayretinizi yüceltip feyz ve varidatınızı artırarak devamlı eylesin. Amin. El-Hadid suresinde hissettiğim incelik ve esrarın tefsir ve açıklamasını istemiştiniz. Fakir kardeşiniz bir gün tefsiri okurken o surenin tefsirine rastladım. Cenab-ı Hakk'ın saymakla bitmeyen nimetlerini gördükten sonra zikir ve ibadette ağır davranıp gevşeklik göstermenin ne kadar büyük bir vicdansızlık olduğunu gösteren, dünyanın geçici ve aldatıcı süsleriyle oyalanmanın adeta bir oyuncakla oynamak gibi olduğunu bildiren, ahiretteki yüce mevki ve üstün derecelere kavuşmak için ibadetin gerekli oluşunu işaret eden ve her konuda Cenab-ı Hakk'a yönelik bulunacağımızı gösteren birçok hikmetli ayetlere rastlayınca hiç görmemiş ve duymamış gibi haz aldım. Bu hazdan yüce zatınızın da okuyarak nasibini almasını arzu ettim. Ayet-i kerimelerin Allahu Teala'nın ilahi ilminde insan aklının çok üstünde pek çok manası var ise de bildiğim kadar kısmını sizce de bilmektedir. Bu yüzden sizleri fazlaca sıkmaya lüzum görmedim. İnşallah Teala okur ve içerisinde mevcut olan derin ve Kur'an-ı feyizlerden istifade edersiniz. Ve minallahi tevfik.